Serin serinden. Ondan değil be.
Of!
Ay işin gücün tembelliği. Orada bile tem buzdolabını açmaya üşendin ya.
Ya sen hastasın ha. Sonra boğazım ağrıyor biraz sanki.
Orada bile ya.
Bak birebir aynı tonunu yapmadı mı?
O anca Dardanel ton yapar. <laughs>
Gözlüğü çıkaralım.
Çıkaralım mı?
Çünkü neden diye sor.
Neden diye soruyorum.
Arkadaşlar Can yeni uyandı. <laughs>
Bu gözlük o yüzden gerek.
O yüzden cümle bile kuramıyor şu anda. Gerçekten çok sıkıntılı duruyor. Çıkar oğlum şu gözlüğü, ne yapıyorsun? Öncelikle abi bir soruyla başlayacağız. Sen çok boş zamanı olan bir adammışsın.
Çalışmadığım dönemde evet. Ama boş zamanlarımı da doldurmaya çalışıyorum.
Neyle?
Ya kitap okuyarak, bir şeyler izleyerek, şey yaparak falan filan.
Eskisine oranla değişti birazcık ama yine boş vaktim oluyor.
Evet. Eskiden nasıldı?
Eskiden çok sıkıcıydı. Çok sıkıcıydı, evet.
Şıkıcıydı.
Boş zamanım olduğunda da kendimi çok iyi hissetmiyorum. Hani bir bir şey yapmak istiyorum.
Yani çok boşluğa düşünce değil mi böyle?
Ama boşluğa, boşluğa düştüğüm oluyor. Mesela senden daha çok boşluğa düşüyorumdur ya da boş zamanım vardır diyebilirim. Standart bir insana göre daha fazla olabilir.
Biraz utanıyorum.
Şu an çok boş zaman olan bir insan.
Evet, hiç yoktu eskiden. Şu son böyle bir altı aydır falan böyle bir saldım yani.
Benim bu kadar boş, aman aman boş zamanım yok bu arada.
Kendi aranızda konuşun, bana beni hiç katmayın abi.
Benim hiç boş zamanım yok.
İşim gücüm var benim.
Melina'nın işim gücüm dediği uyumak, yemek yemek, tuvalete gitmek.
Ya çok değil ama var boş zamanım ama aman aman.
Dolu zamanda ne yapıyorsun? Dersten bir soru. Dolu zamanda ne yapıyorsun? Evet.
Nasıl bir dolu zamanı, ne yapıyorsun ne demek? Dolu zaman zaten doludur. Bir şey yapmama gerek yok.
Peki bu boş zamanlarında abi en çok ne yapmayı seviyorsun?
Oyun oynamayı.
<laughs> Niye böyle yapıyorsun?
Ha,
Güzel soru. Ne yapıyorum ben? <laughs> Normalde ne yapıyorum? Ben onu düşüneyim direkt. Böyle şeyi seviyorum. Böyle arkadaşlarımla boşsa onlarla böyle buluşup bir şey içmeyi falan seviyorum.
Çok o, kitap okuyorum.
Evet, çok kitap okuyorsun.
Ya hayır yani çoğunlukla kitap okuyorum diyeyim. Daha doğrusu.
Ha, zaman çoğunluğu.
Oğlum git lan.
Abicim yok bir şey orada.
Var ya bak üstümde uçuyor.
Hı.
Falan filan işte ya.
Inter Milan diyorsun. Okey.
<laughs> Bu şakayı annem yaptı sabah.
Peki boş... Ee, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Sizinle boş zamanı çok olan insanların yaptıkları inanılmaz tuhaf, yaratıcı ve komik videolara tepki vereceğiz. Ve diyeceksin ki kardeşim bu kadar mı boşsun da bunu yapıyorsun diyorsun.
Bu kadar da boş olunmaz değil mi? Var. Var öyle insanlar var bu arada.
Çok yakınında evet.
Ya dur be, antipatik ya.
Arenim.
Dur lan dur.
Bu ne kanka?
Zar.
Zar. Hepsini altı mı yapacak?
Ha resim çıkartacak ama bu son zamanlarda çok meşhurlaşmış bir şey ya.
Oğlum bu delilik lan.
Ne? Aman tanrım. Oğlum ya hayır.
Ne oluyor oğlum?
Yuh!
Mesela
Ne yaptı? Yüzünü yaptı oraya koydu zarlardan.
Evet.
Oğlum nasıl yapıyorlar bunu ya? Böyle bir şey nasıl imkanlı olabilir?
Oğlum bu ne oğlum? Bayağı adamı birebir çizmiş yani.
Nasıl imkanlı olabilir?
Şaka gibi.
Ya kağıt kalemle çizemezsin.
<laughs> Zar.
Bir sene uğraşsan adam zarla yapıyor lan.
Evet. Evet.
Oğlum bununla uğraşılır mı ya? Of. Ah ya bu da sanatsal bir şey gibi kalıyor ama yani.
Boş zaman olarak adlandırılmaz bence bunlar ya.
Yani ben bu adamların yanında boş adam oluyorum mesela.
Hmm.
Adam boş zamanını nasıl değerlendiriyor ama bence şöyle bir şey var. Bu adam büyük ihtimal e, böyle sanatla uğraşan bir adam. Resimle bilmem neyle falan. Tabii adamın kafası boş zamanında ona çalışıyor.
dört yüz elli gün on iki bin iki yüz iki saç teli. Birinci gün iki... Ne? Saç tellerini teker teker biriktirmiş mi her gün?
Evet abi.
Oha.
Ne yapıyor ya?
Her saçın tarayışında ya da her saç dökümünde banda yapıştırıyor. dört yüz ellinci gün diyor orada. Yanlış mı gördüm?
Aa, hangi üç saniye dedik ya?
Doğru.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Sa- saçını mı uzatmış? Anlamadım.
Oğlum nasıl anlamadın?
Hiçbir şey anlamadım.
Ne yazıyordu orada?
Birinci gün saç teli bilmem...
Evet.
Kopan saç tellerini mi toplamış? Manyakça.
Kanka hem küfür ettin, küfür ederken üzerini geğirmeye başladın. <laughs> Sonra konuşma hiçbir şey olmamış gibi devam ettin.
Buraya kesin koyacaksın.
Burada bant var yukarıda. dört yüz ellinci günde bu kadar olmuş. Birinci gün saç teli dört beş tane var burada.
Bu kimin saçı peki?
Kişinin saçı, X kişisinin.
Ya ne Jennifer'ın saçı, ne değişti hayatında yani?
Ben anlamadım kanka konuyu.
Nasıl anlamadın abi?
Saç kendi saçı mı? Oğlum ama böyle seviyor. Kendi saçını nasıl öyle seveceğim? Fiziğe aykırı lan.
Ne diyorsun Aren?
Abicim dökülüyor ya saçı.
Her dökül, döküleni yapıştırıyor.
Biriktiriyor artık, bağlı değil saçına. Önünde artık.
Ha o aa o önünde tamam. Ama onu ters koymuşlar abi. Birinci günü koysana başa.
Aa, İlginç bir olay yani gerçekten.
A, film izliyorum bayağı boş zamanlarımda, onu söylemedim.
Evet.
Bu o en çok sev, onu en çok yaptığım şey genelde.
Hacı o soruyu çok geçeli çok oldu biz yani.
Aklıma şey geldi. Wallace and Gromit biliyor musun onu? İnanılmaz bir dizi. Tam onun gibi yapmış.
Ha, ben bu videolara hastayım oğlum.
<laughs> Abi bir noktadan sonra çok sıkıyor ama.
Ben bütün gün bu tarz videolar izliyorum Instagram'da.
Ha yedi bir de onu.
Bu ne abi?
Şaka yapıyorsun değil mi? Ağzına laps diye oturmayacak o değil mi?
<laughs>
Kendi yemeğe vakti yok ama bunları yapmaya vakti var anlaşılan. <laughs> Çok iyi. Tabii Oğuzhan Grubit kafası. Oh! <laughs> Yok artık. O devam ediyor.
<laughs> Aha bir daha geldi. Oğlum nasıl her seferinde geliyor? Ha? Yok. Ne?
Hadi Allah aşkına ya. Kanka çok güzelmiş bu.
Ya böyle bir insanı rahatlatan da bir tarafı var, evet.
Ama çok güzelmiş ya. Ama o sosisliği niye bitirmedi? Ben ondayım şu an.
Şimdi orada Anıl, Buğra, Batuhan üçlüsü olsa var o sosisli
Yutkundum lan.
o.
Eh bunlar çok sarmıyor. Ya tamam okey uğraştın yaptın da yani. Eh.
Çünkü çok versiyonu var bir de yani.
Evet yani çok çok ya yaratıcı gelmiyor artık bu tarz.
Artık bu. Bu ama boş zamanında yapılan şey değil bu.
Bir alkış. Ayakta alkış alabilir miyiz? Ayakta alkış. Hep beraber, evet. Buna
Bu budur abi.
evet. Saygılarımızı iletelim kendisine. Gerçekten hak etti yani.
Bu, bu tamamdır abi. Bu, bu, bu boş iş değildir. Bu büyük iştir, büyük iş.
Burnum.
Ne oldu burnuna?
Aa, parmağını burnuma sokmak ister misin?
Ee, parmağıma değil de kolumu sokabilirim istiyorsan.
Ha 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 ha.
Ha?
Sen var ya çok şerefsiz bir adam oldun.
Senin burnunda et var mı?
Var.
Antrikot. Anca o olur burunda da.
Devam edelim.
Tuz tanelerini sayıyor.
Ya işte mesela buna vakitini harcamamalısın. Anladın mı? Mesela boş zamanım var ama yok bunu yapmam mesela. Hani bu daha da saçma yani.
Of, içim sıkıldı ya. Ben yapamam biliyor musun öyle? Ufak ufak böyle ayıracağım edeceğim.
Sayacaksın.
Bozarım yani hemen.
Abimiz, ablamız.
Mesela bu adam bunu yaparken gidip üflerim ben bunu.
Üflerim.
Ha üfle götlük değil mi?
Çok sinirlenir.
Sinirlensin.
Çünkü gör üç bin üç yüz tane saymış, anladın mı orada? Sayaçta üç bin üç yüz yazıyor.
Yaptığı mantıklı mı abi ya?
Ya bir şey gibi de düşünebilirsin bunu bak Burak. Hiç o açıdan baktın mı?
Ne? Ne açıdan?
Meditasyon.
Bunda kendini dinlendiriyor, rahatlatıyor.
Şimdi meditasyonun bir sürü bir sürü türü var. Yani meditasyon için sadece böyle baca bağdaş kurup şu hareketi yapıp om diyerek meditasyon yapılmıyor.
Hı hı.
Hani meditasyon yürüyerek de yapılabilir. Koşarak da yapılabilir. Onu yaparken böyle bütün aklındaki, zihindeki düşünceleri böyle tek bir çizgiye indirgeyip o amaçla yapıyor da olabilir.
Evet.
Bu şey gibi, vücudundaki benleri saymak gibi.
Bence ama bu bence boş zamanla bu biraz psikolojiyle de alakalı abi.
Bak çok ilginç bir şey söyleyeyim. Şu an bir bakasım gel bak. Çünkü sırf bu kolumda bir, iki, üç, dört, dört.
Ya.
Bu kolumda bir, iki, üç, dört,
Ben böyleyim abi.
Ne dördü oğlum?
beş, altı, yedi.
Bir, iki,
Ben
Sayma ben çoğalır.
dört,
kolumda çok var oğlum benim.
Ben sayma çoğalır derler Burak.
beş, altı,
Saydım.
Geçmiş olsun.
yedi, sekiz, dokuz.
Sayma kız, dur çoğalır.
Sayma oğlum.
Melina çoğalır derler.
Oğlum bende çok var, sayılacak gibi değil ki zaten. Bende bir sürü var.
Benli misin sen?
Kim?
Benli.
Senliyim.
Today I will make Hogwarts.
Use your spatula to make a tower.
E tamam, bunu ben seviyorum abi.
Bir şey yok bunda.
Bu güzel, bu sanat.
Nine, the very wet sand for the windows of the roof.
Aa, Galata Kulesi mi bu?
Spatula to finish the windows. Don't forget the
Kumdan kale yapıyor. Benim küçükken en yapmayı sevdiğim şeydi sahilde. en.
Evet abi.
Arane. I like this tool.
O işte mesela bu çok iyi.
And Fly.
Mesela bu süper. Hogwarts mı yaptı? <gasps> Eyvallah.
Yalnız hareket güzel ha.
We can fly.
<laughs> Güzel yapmış.
Yalnız güzel bu bu şey.
Bu güzel abi.
Aynen.
Bu nasıl, bu içinde biraz İçinde sanat var.
Dalgaya alınacak bir şeydi ya.
İki tekmeyle yıkılacak şimdi iki dakika sonra. Şimdi.
O başka.
Hadi.
O başka. Ya yemek de öyle yapıyorsun yapıyorsun o kadar saatlerce saatlerce bir koyuyorsun çatalı bitiyor.
Here we go. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Z'yi nasıl yaptın Allahsız?
Q R S T U V W X Y and Z.
<laughs> Aa, ama bu bir şey diyeceğim. Bu boşluk değil ya. Bu video içeriği yani çekmiş.
Bu herhalde bir gününü almıştır yani.
Melina, TikTok'ta böyle bir şey paylaş, patlamazsa adım Burak değil.
Yapsana lan.
Hayatta böyle bir şey paylaşmam abi.
Niye lan?
Bu ne ya?
Ne var ya?
Bundan mı uğraşacağım ben ya?
Ne şöyle
Ne W X Y Z Z B Z falan hayatta uğraşamam.
Nerede?
Nasıl?
Boş iş abi. Yok A U I uğraşamam. Bütün alfabeyi tek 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 saçım zaten şey olacak o zamana kadar.
Ya bunlar çok iyi ya. Bunu şey tablet aplikasyonuna yapıyorlar bir tane biliyorum.
Bu ne abi? Nasıl yapıyor bunu ya? Çok güzel abi.
Bayılıyorum bu videolara. Ama bu tam tersini yapıyor şu anda. Bir de içeri doğru zoom yapanlar var.
Evet.
Çok etkileyici bir şey.
Ama aynı mantık yani.
Bu zaten iPad'de yeni gelen bir özellik. Yani bu kadar derinleşemiyordun.
Vay arkadaş.
Ne diyorsun?
Çok iyi.
Kanka çok güzel bu ya.
Güzel mi?
Bu çok güzel bir şey hocam.
Çok bunun çok psikodelik versiyonlarına denk gelmişliğim var. Muhteşem şeyler çıkartıyor insanlar. Gerçekten çok kaliteli şeyler çıkartıyorlar.
Yani iç içe geçmiş böyle yirmi tane falan resim aslında yani bir nevi.
Peki sence dıştan içe doğru mu yapıyor, içten dışa mı?
Keşke herkes boş zamanında böyle bir şey yapsa.
Gerçekten.
Şimdi Aren arkadaş sanata karşı duyarlı bir insan olduğu için bu keşke çok boş vaktimiz olsa da böyle güzel işler çıkartsak.
Yani ben istesem de bu arada yapamam.
Melina'cığım tırnağımızı yemeyelim. Tırnağımızı yemeyelim.
Tırnak yemeyelim.
Evet.
Burnunu da karıştırma.
Aynen.
Tamam mı? Yemesin.
Şimdi şöyle hemen bilgi vereyim, videolarımıza devam edeceğiz. Journal of Personality and Social Psychology dergisinde yer alan bir çalışmada boş vakitte insanın iyi olma durumu arasındaki ilişkiyi incelemişler. Çalışmalar boş zaman aktivitelerinde insanın kendine vakit ayırdığı için iyi hissettiğini ancak boş zamanın belli bir sınırının üzerine çıkılmasıyla amaçsızlık, boşluk hissinin yaşandığını göstermiş. O yüzden Boş zamanlarınızda çok yüksek tutmamanız gerek.
Bu arada zaten bir uğraş olmuş. Boş zaman içine girmiyor bence bu yaptığı.
Evet. Ama boş zaman olacak ki bunu yapsın.
Oo, güzel laf lan. Aferin lan. Biraz...
Aren ben de bir şey Aren ama boş zaman olacak ki böyle bir şey yapsın dedim ben de.
Hı. Aa, <laughs>
Değil mi? Benim öpmene gerek yok
Onu da alnından
anladım.
abi, sağ ol.
öp.
Yok sağ ol, öpmene gerek yok.
Alnından öp.
Sana öpücüklerimi yolluyorum.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Ha, her düzenlemeyi video alıyor.
O ne oğlum? O nasıl çekmece lan?
Bak öyle bir mesela dolabım olsun isterdim. Hani cipsi koyduğu dolaptan bahsediyorum ama.
Bu güzel hissettiren bir şey bu arada.
Evet, mesela bunu ben de yapıyorum arada. Yapacak hiçbir şeyim olmadığı zaman her şeyi böyle temizleyip düzenliyorum.
Bir de şey, kalanları en öne çekiyor ki tarihi geçmesin diye.
Ya mesela bu video bazıları için rahatlatıcı video.
Ya
Bazıları için sinir bozucu video. Bu kadar düzene ne gerek var diye.
yani bir kısmı mantıklıydı da bir kısmı da mantıksızdı. Cipsin kapalı poşetini çıkartıp onu ekstra bir kutunun içine koyacaksın. E sonra bir daha o kutuyu yıkayacaksın falan.
Daha çok bozuk.
Onun yerine o cipslerin böyle şey yaptığın zaman klips gibi bir şey var.
Bak bak.
Klipsle kapat naylonu yani.
O çekmeceyi görmedin mi ya?
Ha, çok güzel.
Rengine göre bir de skala.
Yani güzel de yapmış da. Ne gerek?
Ben kullanmam. Ben mesela bak öyle bir benim düzen hastalığım olsa mümkün değil. Oradan ben alıp tuz dökmem. Ya da karabiber ya da paprika ver.
Ha, hiç dokunmam, öyle kalırlar diyorsun.
Kalsın abi, bozulana kadar kalsınlar.
Şöyle hemen ikinci bilgimizi vereyim. Atatürk Üniversitesi'nin farklı bölümlerdeki on dokuz bin yüz elli üç öğrenciyle yaptığı çalışmada yüksek gelirli katılımcıların boş zaman, motivasyon ve tatminlerinin daha düşük gelirlere oranla çok daha yüksek olduğu bulunmuş. Yani geliriniz fazlaysa boş zamanınızdan daha da çok keyif alıyor musunuz?
<laughs> Yani sence normal değil mi bu?
Aynı şeyleri yapıyor olsanız bile düşük gelirlilerle. Bu da ilginç bir durum.
Düşük gelirli olan ertesi gün ne yiyeceğini düşünmek zorunda kaldığı için gönül rahatlığıyla keyif <laughs> alamıyor olabilir mi?
O rahatlığa erişemiyor diyorsun yani, evet.
Tabii canım, huzur, huzur pahalı bir şey.
Olabilir. Devam edelim.
I think I figured out the perfect invention to get rid of the rattle inside of a pack of Tic Tacs, so let's go build it. Obviously, I'm gonna have to figure out the exact size of a little Tic Tac, so I can hop into my computer and go into Fusion three sixty and start designing this product that comes out looking a little bit something like this. Hopefully it works. Next, it was time to head off
üç D printer'la basacak, okey. Yaşar gidiyor, Yaşar. Kaç gün sürdü o?
two pieces together that we were gonna need. It
Sen hastasın. Ama bir şey değil mi? Bak işte bu yüksek gelirlerin yaşadığı rahatlık Burak.
sixteen on the back, so if my
Bu gerçekten yüksek gelirlerin yaşadığı rahatlık yani.
Then you just gotta slide it back into the original case. And now I will never have to worry about my Tic Tacs rattling in my pocket ever again.
Ama ağzına nasıl atacaksın kolayca? Ağzına...
Bir fonksiyonu iyileştirdi, diğerini direkt yok etti.
Evet.
Çıkartıp böyle elinle alacaksın artık.
Evet.
Çok güzel içerik.
Nesi güzel abi ya.
Güzel kanka, adam yani mühendis ve e, boş zamanlarında hala mühendislik yapıyor ama böyle fun, böyle eğlenceli şeyler yapıp çekip paylaşıyor. Bence çok güzel bir şey.
Evet.
Sırf bu mu yani? Sallandığı için mi yani bunu bu kadar uğraştın ya? Şıkır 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 ses çıktığı için mi? Ya abi bu hakikaten boş.
Ya bu, bu, beni, bu beni mesela rahatsız etti ya.
Boş bir şey olmuş. Evet, beni de rahatsız.
Niye abi?
Sarmadı.
Evinde üç D printer var. Ki onu almak zaten <laughs> başlı başına bir şey.
Demiş ki ne yapayım ne yapayım bir boş vaktim var.
Ne yapayım? Ulan cebimde bir şey sallanıyor.
Ha, bir ses çıkarıyor.
Çıkartmış. Rahatsız oluyorum demiş. İşte yüksek gelirlerin rahatsız olduğu şeyler.
Ay yok artık ya.
Abi bu da sanattır ama.
Tövbe tövbe.
Drake mi yapıyor?
Bu sanki biraz riskli gibi. Zaten ince değil mi o kabuk yeterince? Oha çok net olmuş lan.
Ben, ben, ben bunu boş olarak görmüyorum hocam.
Bu boş değil. Boş vakitte yapılan bir şey abi.
Ha, boş vakitti tabii ki. Tabii ki canım.
Yani bunu hani çok yoğun iş döneminde bilmem döneminde gidip de yumurtayı kazıyıp ya olabilir.
Ama belki adamın işi de bu olabilir. Bunları böyle ufak ufak yapıp satıyor da olabilir, anladın mı?
Mesela.
Ufak bir gelir sağlıyordur ama gelen bir parası da yine, yine yüksek gelirli. Piyo ben.
<laughs> Ne diyorsun oğlum ya? Buna bir şey
Ya bu sanat.
Sanat zaten ama yumurtanın üstüne çizmesi bir tık şey yapar insan ama gayet güzel.
kimse. Nereye çizilmeliydi?
Ense tıraşından. <laughs>
O da, o da sanat bu arada.
Evet, oraya da yapılsa sonuçta.
O da sanat.
Oraya LeBron James'ler yapıyorsan sanat.
He, aynen öyle.
Aynen öyle.
Oraya da.
E, biz ailecek bizim asıl hassas olduğumuz nokta sanattır.
Ben sizin ailenizin sanata bakışını anladım bu bölümde gerçekten.
Ba- babam da sanatçı.
Evet, evet, evet.
Ben de sanatçıyım.
Doğru.
Ben zaten bir sanat eseriyim.
Ya bu TikTokçu klasik belli.
Evet, bu gerçekten boş bir şey hocam. Bu bayağı boş bir şey.
Abi çok eğlenceli bir şeydir ha.
Evet. Bence de.
Oha yeri de falan. Ben bir duvar sandım.
Oğlum bu sanat yalnız.
Good morning, Mom. <laughs> She wakes up to something different every morning. Mom, why do you look so beautiful in the morning?
Chica, what have you done to the house?
Sticky note, Mom. Mom, sticky, sticky note, house prank.
Chica, you're messing up my home.
I love you, Mom.
Kadın çok üzüldü. <laughs> Ne gerek vardı oğlum ya falan.
Evet, hiç böyle abartı tepki de değil. Hayal kırıklığı abi.
Evet evet <laughs> evet bu kırıklığı.
Chica, you're messing up my home.
Bu benim annemin tepkisi.
Kadın bezmiş artık. Kaç kere yaptı, ne yaptınız diye böyle.
<laughs> Yeter artık yine mi?
Aa güzel bir şey.
Yani hiç şaşırma olmadı gerçekten.
Bir de çocuk diyor ki her sabah başka şey uyanıyor.
Aynen aynen.
Güzel.
Demek ki daha neler yapıyorsa.
Ha?
Ben de bunu yapmak isterdim ha.
Bu da Ufak bir prank videosuydu ama yine çok vakit gerektiren bir prank yani.
Abi onu onu toplamakla uğraşacaksın sonra falan. Of. İçim gitti yani, üşendim. Ben buradan üşendim ya.
Bomboş.
E birisi şaka yapmak için de yap.
Kanka hiç uğraşılacak şey değil şaka yapmak için. Git uyurken su dök suratına daha iyi.
Kendine geldin mi? Bak bölümün başlangıcı çok uyku.
Böyle bir, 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 bir enerjim yani.
Normale döndük.
Evet, bu uyandırdı Tepkikolik beni.
Bir de bunun üzerine bir kahve falan da içsen şu an güzel olabilir yani.
Evet. Bir de böyle bir de boş zaman var ya, böyle ne bileyim ilham alabileceğim şeyler gördüm.
Ah yandık. Ağzında sosu diyen adamı bir de alkışla bitirelim.
Aa, muhteşem.
Evet.
Muhteşem de.
Görüntünün ortasına o adamın fotoğrafını da koyalım. Aynen öyle. Sonraki bölümlerde o zaman görüşmek üzere.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir bölümümüzü.
Evet inşallah beğenmişsinizdir.
Sonraki bölümlerde o zaman inşallah hep beraber görüşmek üzere.
Tamam görüşürüz İnşallah. Hep beraber. Hep beraber.
Toplanalım. Toplanalım abi yine mesela bu bölümü izleyen kişi bir sonraki bölümde toplansın yine.
Ben çok isterim. Ben
Bölümün başlangıcındaki yine mi geldiniz falan da atıyorum.
anlamadım. Hiçbir şey anlamadım.
Onlar anladı ya.